O gün cennet halkı büyük bir zevk ve eğlence içindedirler. Onlar ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanırlar. Orada onlar için her türlü meyve vardır ve istedikleri her şey kendilerinin olacaktır. Bir de onlara çok merhametli olan Rabbinin söyleyeceği selam olacaktır. Ey günahkarlar! Bugün siz ayrılın. Ey Ademoğulları! Ben sizden şeytana tapmayın. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır. Bana ibadet edin. İşte dosdoğru yol budur diye söz almadım mı? Şeytan sizden birçok kuşakları saptırmıştır. Hiç aklınızı kullanmıyor muydunuz? İşte bu, tehdit edile geldiğiniz cehennemdir. İnkar etmenizden dolayı bugün oraya girin. Biz o gün onların ağızlarını mühürleyeceğiz. Ancak yapmış olduklarını elleri bize söyleyecek, ayakları da tanıklık edecektir. Biz dileseydik onların gözlerini silme kör ederdik. Onlar o zaman yolu bulmak için koşuşurlardı ama nasıl göreceklerdi? Yine dileseydik onları oldukları yerde başka yaratıklara dönüştürürdük. Öyle ki onlar ne ileriye gidebilirler ne de geri dönebilirlerdi. Biz kime uzun ömür verirsek onun yaratılışını tersine çeviririz. Hala akıllarını kullanmayacaklar mı? Biz ona şiir öğretmedik. Zaten bu ona yakışmaz da. Bu sadece bir öğüt ve gerçeği açıklayan Kur'an'dan başka bir şey değildir. Biz onu diri olanları uyarsın ve inkar edenlerle ilgili azap sözü gerçekleşsin diye indirdik.